Herkese merhaba. Bugünkü konumuz e, herhangi bir şeyden dolayı alçı yapıldı ve alçının takibini nasıl yapacağız? Ee, çok fazla soru geliyor bununla alakalı olaraktan. E, çoğuna cevaplayacak fırsat bulamıyorum maalesef. Hepsini tek seferde anlatmaya çalışacağım. Normal şartlar altında sizde bir kırık tespit ettiğimiz zaman bizim öncelikli olarak yapmak istediğimiz bu kırığı alçı ile takip etmektir. Alçı birkaç çeşidi vardır. İşte eskiden bildiğiniz gibi gerçekten beyaz alçılar işte sarılır yavaş yavaş, işte her tarafı beyaza bular. Bir de yeni çıkan e, Amerikan alçı diye adlandırılan özel plastik yapıdaki alçılar. Şimdi bir kırığınız vardı sizin. Bu kırık yerinden kaymamış bir kırıktı. Bu tip kırıklara biz her zaman alçı yapıyoruz. Bir kırığınız var, yerinden kaymış bir kırık ama biz bu kırığı yerine oturtabiliriz. O zaman önce kırığı yerine oturtup onun sonrasında alçı tedavisiyle devam ediyoruz. Bir kırığınız var, yerine oturtabileceğimizi düşünüyoruz. Belli müdahaleleri yapıyoruz ama yerine oturtamıyoruz. O zaman ameliyat gerekebilir, bunu düşünüyoruz. Şimdi gelelim alçı yapıldıktan sonra neler oluyor? Alçı yapıldıktan sonra sizin herhangi bir kırığınız olduğu andan itibaren burada zaten kolunuzda işte şişmeler, morarmalar vesaire ya da bacağınızda şişmeler, morarmalar vesaire hepsini görmeye başlıyorsunuz. Kolunuz şişiyor. Biz buna müdahale ediyoruz gerekirse. Bir de üstüne alçı yapıyoruz. Kolunuza baskılayacak bir durum. Zaten gittiğiniz herhangi bir doktorun size önerisi şu olacaktır. Alçı yapıldıktan sonra ilk akşam alçı yapılan bölgenin kalp seviyesinin üstünde durmasını isteriz. Nedir mesela? Kolunuza bir alçı yapılırsa şayet kolunuzu kalbinizden yukarı bir seviyede tutmanızı isteriz. <coughs> Ya da ayağınıza yapılacak olursa uzanmanızı, ayağınızın altına koyacağınız yastıklarla e, kırık bölgenin yine kalbinizden yukarı seviyede olmasını isteriz. Çünkü buradaki şişmeyi en çok rahatlatacak şey kanın geri dönüşümünü sağlayacak kanın kalbe pompalanması olacak. Şimdi bunu yaptık. Ee, ama yine de bunu yapmamıza rağmen alçı yapılan bölgede işte elinize yapıldıysa parmaklarınızda aşırı derecede şişme oluyor. Ya da alçı yapıldıktan sonra alçınızda ağrı oluyor. Alçı bölgesinde, kırık bölgesinde. Ya da işte ne bileyim parmaklarınızı hareket ettirmekte zorlanıyorsunuz.
Bunlar bazen gerçekten alçıyla alakalı sorunların olduğunu gösterebilecek bulgular. Bütün doktorlar birinci gün elinizi özellikle yukarıda tutun der. Hatta birinci gün değil, iki üç gün yukarıda tutmanızı isteriz. Ve genelde alçı yaptığımız bir hastadan tedirginsek şayet, yani alçının basabileceğini düşünüyorsak ertesi gün mutlaka hastayı görmek isteriz. Ee, bazen hani alçı yapılır, her şey normal giderken birdenbire orada hızlı bir şekilde ödem oluşmaya başlar. Ve bu zamanda alçının yapıldığı yerin çevresindeki etlerin alçıya bastırdığını hissetmeye başlarsınız. Bu durumda zaman kaybetmeden doktorunuza tekrar başvurmanızı tavsiye ederim. Bazen de e, biz hastalara ne kadar kalbinizden yukarıda tutun desek de ya biz anlatamıyoruz ki büyük ihtimalle biz anlatamıyoruz. E, hastalar ellerini aşağıya saldıkları zaman zaten el direkt şişmeye başlar. Bu tip bir olay olduğunda da yine doktorunuza başvurmanızı tavsiye ederim. E, alçının altında kemiğiniz yerli yerindeyse ağrınızın olması anormal değildir. Hafif şişmeleriniz olabilir. Şişme olduğu zaman elinizi yukarıda tutmanızı tavsiye ederim. Ama ağrı, elinizde şişme, belli bir yerden sonra parmaklarda uyuşukluk hissi ve parmaklarınızı hareket ettirememe gibi şikayetler, eğer bunların hepsi varsa sabahı beklemeyin derim. Hemen doktorunuza başvurmanızı öneririm. Yine elinizi yukarıda tuttuğunuz zaman bu şikayetler rahatlıyorsa normaldir. Alçının yapılan etrafında, bölgenin etrafında, işte elinize yapıldıysa el parmaklarınızda, ayağınıza yapıldıysa ayak parmaklarınızda bir miktar morarma olması normaldir. Bu sizi herhangi bir şekilde endişelendirmesin. Orada yapacağınız çok basit bir muayene vardır. Elinizde ise şayet tırnağınıza bastırdığınızda tırnağınızın beyazlamasını bekleriz. Çektiğinizde eğer tırnağınız tekrar eski rengine kavuşuyorsa çok ciddi bir problem yok demektir. Bu şekilde alçınızın kontrolünü kendiniz sağlayabilirsiniz. Ama yine de hani demin bahsettiğim bulgular, elinizde aşırı şişme, aşırı morarma, hareket ettirememe, ağrı kesiciye rağmen geçmeyen ağrı, bu şikayetlerin hepsi aynı anda varsa ne kadar siz parmağa dokunup çektiğinizde, e, dolaşım olduğunu görseniz dahi doktorunuza başvurmanızı tavsiye ederim. Ağrı yokken parmaklarınızda biraz morarma oldu. Bu gayet normal bir bulgu. Ağrı yokken elinizin şişmeye başladığını gördünüz. Bizim yaptığımız alçılardan sonra zaten yüzde yetmiş seksen mutlaka elde ise el parmaklarında, ayakta ise ayak parmaklarında bir şişme olacaktır. Ve işte bizim üç gün özellikle elinizi yukarıda tutun dememizin sebebi budur. Alçıyla tedavi ettiğimiz hastalara bizim genellikle bir ağrı kesici kısıtlamamız vardır. Belli ağrı kesicileri kullanmalarını isteriz, diğerlerini kullanmalarını istemeyiz. Çünkü diğer ağrı kesicilerin kırığın kaynamasını geciktirdiğini biliyoruz. Bunun dışında sigara ve sigara benzeri, tütün benzeri mamullerin hepsi Ee, vücudumuzdaki çevresel dolaşım diyeceğimiz, periferik dolaşım diyeceğimiz, kollarımızdaki, bacaklarımızdaki dolaşımı yavaşlatacağı için kemik kaynamasını bozacaktır. Yiyeceğiniz, içeceğiniz hiçbir şeyin zararı yok ama sigara kesin olaraktan kemik kaynamasını geciktiren tek şeydir. Alçı ne kadar kalacak sorusuna gelecek olursak, bizim alçıları yaptıktan sonra genelde birinci hafta bir kontrol filmimiz olur ve şunu görmek isteriz. Kırık yerinden kaymış mı, kaymamış mı? Bu bizim için önemli. Kırık yerinden kaydıysa gerekirse yeniden bir alçı yapıp kırığı yerine koymamız lazım. Bazen de bizim kabul edebildiğimiz kayma miktarlarında gerekirse haftalık olarak kontrol etmemiz lazım. İlk kontrolden sonra her şey yolunda gidiyorsa daha geniş açık aralıklarla alçıyı kontrol edebiliriz. Bir de burada dikkat edilmesi gereken şöyle bir şey var. Her kemik kırığı aynı oranda ağrı yapmaz. Kimisi çok az yapar, kimisi çok fazla yapar. Mesela ayağınızda olan, kaval kemiğinizde olan bir kırığın ağrısı kolay kolay geçmeyecektir. Ee, bu size herhangi bir şekilde bir kötü durumun göstergesi değildir. Ama el bileğinizde bazı kırıklar vardır ki hiçbir zaman kırıldığı anda dahi bunu hissetmeyebilirsiniz ki alçı içerisinde kesinlikle ve kesinlikle ağrısını hissetmezsiniz. Alçı ne kadar kalır? Genelde alçı üç haftadan önce çok basit bir şey değilse, çok basit bizim çatlak diye nitelendirdiğimiz durumlardan değilse üç haftadan önce çıkartılmaz. Çocuklarda belki daha erken çıkartabiliriz ama erişkin insanlarda üç haftadan önce çıkartmayı çok düşünmeyiz. Bu süre üç haftadan yaklaşık olarak üç dört aya kadar uzayabilir kırığın yerine göre. Ee, aynı zamanda bir de bizim şöyle bir isteğimiz vardır ki alçıyı mümkün olduğunca çabuk çıkartmak isteriz. Çünkü alçının sağ-, yaptığı hareketsizlik nedeniyle eklemlerde kireçlenme diye anılan ama aslında normal kireçlenme olmayan bizim eklem sertliği diye nitelendirdiğimiz durum oluşmasın diye. O yüzden kırığın kaynadığını tespit ettiğimiz andan itibaren biz alçıyı çıkartırız ki eklem hareketlerini kaybetmeyelim diye. Alçıyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.